Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha Murat. Bugün sizlerle birlikte gameplay tarzında bir video yapmak istedim. Bu arada arkadaşlar ee, on abone olduk. on abone için çok teşekkür ederiz. on beş aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. on beş aboneye yaparsak kendimi yani biz biz bir aile kurmaya çalışıyoruz ve ailenin sonuna kadar da kuracağız arkadaşlar. Böyle bir giderseniz beni bir izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, bir tane videom var. En son attığım videom şu anda. Ee, Akinator'u yok, Akinator'u değildi arkadaşlar, pardon. Onun videosu başkaydı. Arkadaşlar e, P U B G Mobile'de işte ben kaldırılabilir mi? O videoyu attım arkadaşlar. Ondan önce bir tane sekmeme şeyi attım. Ama o çok pek izlenmedi. Hatta hiç izlenmedi. Bir tane kişi izledi sadece. O da kim izledi bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Hatta like atarsanız çok sevinirim. Şu anda bakıyorum. Evet. Yeter lan, çıkın önümde. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rusher Zone yapacağız. Rusher yani Rusher'cı olacağız arkadaşlar. Artık adamlardan korkmayacağım ben. Şöyle bakalım nereye atlasak ki? Nereye atlasak bum. Of, karar veremedim. Ee, nereye atlasak <laughs> karar veremedim. Şu anda üşüyorum da. Evet, Siril'de atlayak. Arkadaşlar bu arada boş yapmayayım. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, bildirimleri yapmayı ve like atarsanız bu videoyu çok sevinirim. Bu arada like'ımız bayağı düştü. Hatta aşırı derecede düştü diyecektim ve ben pilot please'ye mi gitseydim lan. Neyse boşver. Şu an öyle bir titriyorum ki arkadaşlar, yani belki sesimden de anlaşılabiliyordur. Yani öyle bir titriyorum ki görmeniz lazım şu anda beni. <laughs> Hava soğuk ve kısa kollu ve şort giymişim. İçerisi sıcaktı. O yüzden aga, of. Güzel atlayış yaptık aslında. Şuraya bir iniş yaparsak sevinirim diyeceğim de evet bu oluştu. Evet, şuradan içeriye girelim. Boom. Evet, pompikle başladık. S on iki K görürsem arkadaşlar hemen bırakırım. Elime aldığı esnada bırakırım S on iki K'yı. Çünkü ben S on iki K topiği değilim. Aha, aa, güzel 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 güzel. Aha, ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi. Ayak sesi. Arkadaşlar biraz korktum çünkü yani daha doldurmadım bile. Yani şeyim yapmadım bile. Allah, bir de pompikli bu da. Bu da pompikli. Neredesiniz lan?
Aa. Tanesini buldum gibi. Popik'le neredesin lan Popik? Tıkıcı dağlar. Oğlum ben görmüyor muyum? Mal mıyım ben ya? Kesin bunlar bota. Bir saatten beri kendilerini öldüremiyorlar. Lan neredesiniz? Ben sizin ya. Oğlum hepsi bot mu lan şu anda? Evet, biri gitti. İkincisi arkamda botçuk. Neredesin botçuk? Eve mi girdi lan bu? Burada bak, şurada. Bekle lan, pompik vurmaya geliyorum kafana. Botçuk. Botçuk. Of. Bunlar niye hasar saymadı bir anda? Evet. Evet, pompiyi bırakalım. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Şu anda aslında bunu yani bu videoyu yani Brawl Stars atacaktım ama yarın bu videoyu şimdi atmayacağım. Yarın atacağım. Bir saniye arkadaşlar. Efendim? Evet arkadaşlar, bir anne baskını yedik ama olsun. Evet, biraz beklettiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Ee, başka botçuk yok muydu? Adam daha doğrusu. Adam yok muydu ya? Ben bir dolduralım. Adam yok mu ya? M dört falan bulsak var ya çok güzel olacak da. Buna da cırt. Dırt bunlar ya. Vallahi başka bir şey isteseymiş olacakmış. Vallahi başka bir şey isteseymiş olacakmış. Ne takılı holo. Ben biraz manyak oyuncu gibiyim. Şunu alayım ben. Şöyle. Uzun çekmeli. Güzel. Severiz. Aa, bombacı mülayim olalım hadi. Hadi bombacı mülayim olalım. Allahu Ekber. Kaç kişi kalmış? otuz dört. Tamam baba, severiz. Dikkat şunu atalım. Allah, el bombasını attım. El bombasını atma. Evet arkadaşlar. Lan sana mı al? Özür dilerim. Bir anda gitti sandım lan. Yemin ediyorum bir anda gitti sandım.
Ee, birileri gelmeyecek mi drop'a? Beyler drop atıldı. Aa vallahi karşıya da drop atıldı. Allah'ım ben ne şanslıymışım ya. Alan da bana verdi. Oh mis. Arkadaşlar size P U B G Mobile Lite'le alakalı bir taktik vereyim mi? Drop nereye düşüyorsa oraya alan daralacakmıştır. Yani aral e, bunu almışlar nasıl? Nasıl yani? Nasıl yani? Vay şerefsiz. Allahu Ekber. Ölecektik vallahi. Vallahi bunun üstüne mermisi bitti. Bunun da mermisi bitti. Aga be.